Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin. <laughs> Arkadaşlar bugün böyle e, saksılarla bir paylaşım yapayım istedim. Şunlara bakın, çok tatlılar. E, iki yüz T L'ymiş fiyatı. Şöyle buradaki de saksılar. Şöyle Şöyle saksılar. Bunlar da şöyle, bunlar yüz on T L'ymiş bu. Şöyle şöyle göstereyim. Şunlar da var arkadaşlar. Çocuklar gelince. E, küçükken bunu hatırlıyorum. Annemlerin evinde oluyordu. E, maydanoz şeyleri ekince bunu uçunda şey edip öyle suladığımızı hatırladım. Bahçeli evlerde hep böyle bir şeyler kullanıyorduk. E, şeyliydi, demirliydi. O aklıma geldi, hatırladım yani. Şöyle. Ay. Bahçeli evde gerçekten çok güzel. E, yetmiş beş T L'ymiş arkadaşlar. Şöyle saksıları göstereyim. Saksıların burada fiyatını sadece buradan bakabiliyoruz. Yoksa üzerlerinde yazılı değil arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Şurada da süslü saksılar var. Şöyle geçeyim. Ee, aranjman yapılan saksılar bunlar. Şöyle ayakları çık kaldırılıyor. Ve böyle. Çok tatlılar arkadaşlar. Bunda aynı şekilleri. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bunların fiyatlarını bilmiyorum. Bunların da ayaklarının yeri var. Şöyle. Sadece e, şunu bir arkadaşla gelmiştik. Bundan aldı. yüz kaç T L'ydi arkadaşlar. Öyle. yüz yirmi idi mi? yüz kaç T L'ydi? Ay burada bakın. Kedi yatıyor. Keyifli keyifli. Herkesten kaçmış oraya. <laughs> Uykusunu alıyor. Bunların da ayakları var. Şöyle.
Bu ayaksız bence. Evet, böyleymiş. Bu böyle içliymiş şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şunlar boyu büyükler. Boyutu büyükler. Ee, şöyle çekeyim. Şuna bakın, tatlı duruşunu. Çok güzel. Bunlar. Bunlar da ayaksız bunlar. Burası şöyle büyük saksılar. Şunlara bakın. Onlara da büyük şeyleri ekiyorlar galiba. Şöyle orada da bayağı büyük saksılar var. Şimdi geçelim. Ee, saksı süslerini göstereyim. Şöyle şu uzun saksılardan, şöyle uzun uzun saksılardan, ee, bazı çiçeklere böyle uzun saksılı güzel gözüküyor ama şöyle şunları göstereyim. Bunlar süsler yirmi T L'ymiş. Kurbağa var. Ee, şurada köprü. Küçük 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 havuz. Ee, şöyle. Bunlar evler. Ev. Şöyle çekeyim. Ee, yüz otuz altı T L'ymiş bu. Şurada. Bunlar çok ağır ağır. Ama çok güzeller. Ee, yüz beş T L'ymiş bu. Şöyle. Ee, şimdi burada süslenecek şeyler arkadaşlar. Burada şemsiyeler, kelebekler, şöyle şunlar, ne şu yosun, süs yosunu. Bunlar sahte yosunlar. Hmm, şunlar var.
Biraz daha büyükleri şunlar. Ve böyle sepetler var arkadaşlar. Bu sepetler şöyle üç yüz doksan T L. Böyle komple. bir, iki, üç tanesi. Öyle. Dörtlüsü de var. Ee, şeyli kareli. Öyle. Şunlara bakın. Bunlar el işleri. Şunlara bakın. üç yüz doksan T L. Uçu. Bunlar da öyle. Burada ayıcıklar. Şöyle. Bunlar da sepetler. Şöyle. Burası da ağır şeyler, hani saksılar, sökülen şeyleri yüz yirmi T L. Şöyle. Hmm. Şimdi bunlara geçeyim. Bunlardan da var. Bunları da fiyatını göstereyim. Bunlar yüz T L'ymiş arkadaşlar. yüz T L. Şöyle siyahlısı da var. Bu da yüz T L. Ha, şöyle. Bunlar bu taraf hepsi yüz T L'ymiş. Ha, şöyle yukarıda da böyle kumaşlıları var. Şöyle bir saksılar var. üç yüz altmış T L. Bunlar demirli. Şöyle. Büyükleri, küçükleri. Şöyle göstereyim. Şunlar da var. Bunlar iki yüz T L'ymiş arkadaşlar. Şöyle. Bunlar insan kendisi de yapabilir. Şöyle. Bu iç içeymiş. altı yüz T L'ymiş. Öyle. Şunu da bir bakayım. Bu da üç yüz T L. Ama çok güzeller. Şuna bakayım. Bu da çok tatlı. yüz on T L'ymiş bu. Şöyle. Bu da yüz on T L. Flower, çiçek seven diyor. Şöyle.
Şöyle bir süslü süslü böyle bir şeyler. Burada da böyle. Bugün böyle değişiklik olsun dedim. Hem çiçekleri de paylaşacağım birazdan. Ve bu saksılar da olsun dedim. Şimdi burada çiçeklikler arkadaşlar. Şöyle e, bu üç yüz doksan T L'ymiş. dört raflı. E, burası şöyle. Benim kızda da var bundan. Resim çiziyor. Şurada hem çiçeklik, bakın, hem şöyle avezeli. Bunlar da çok güzeller. Şöyle. Burada da öyle. Bunlar da çiçeklik. beş yüz seksen T L. Şöyle. Bunlar altı yüz T L. Ve burada şöyle bir şeyler var arkadaşlar. Bunlar doksan dokuz yüz T L. Aş, ahşap saksılar. Şöyle. Böylesi de var. Bu yüz on T L. Şöyle. Bu seksen beş T L'ymiş. Şöyle göstereyim. Burası hep çiçeklikler arkadaşlar. Hmm. Onlar böyle. Ee, kırk sekiz T L bunlar. Şöyle.
Burada hovartiyalar arkadaşlar. Ee, hovartiyaların şöyle bir turu da varmış. Bir taneymiş bu. Şöyle göstereyim. Ve buradakiler. Ha, şurada da varmış ikili hovartiya. Şu da ayrı bir tür. E, hovartiyanın ayrı şeyi. Şuna bakar mısınız? Yanlarından yavrular vermiş. Öyle. Ee, şu aralarda da varmış bundan. Değişik. Ee, bu tarafta da var. Öyle hovartiya turlarından arkadaşlar. Şöyle. Bu da çok güzel. Şöyle pembeli pembeli. Şöyle yavrulu yavrulu arkadaşlar. Şöyle. Ee, kaktüsler. Şurada aranjman yapılmış. Karışık her şey. Sükülentler. Şimdi geçelim bu güzelliğe. Ee, ben de olan Dracaena'dan bu arkadaşlar. Şöyle oluyor. Çok güzel oluyor. Büyük olanı bu. Şöyle. Bunlar duvar çiçekleri. Bu yuka. Ee, bu da para çiçeği mi bir şey. Ee, burada pink prensesler. Şöyle pink prensesler. Burada. Şöyle yaprakları pembeli pembelilerini çekeyim. Şunu bakın güzelliğine. Şuna da bakın. Çok güzel olmuş. Şuna bakın. Bunlar pink prensesler. Kocaman saksıda arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, fiyatta bakın. Böyle. Ee, şöyle gösterip geçeyim arkadaşlar. O taraf e, kaktüsler.
Şunlara da bakın. Kaplumbağa doksan T L'ymiş bu. Ee, şu altmış beş T L. Şurada da bakın. yetmiş T L bu. Bunlara bence sükülent ekilir. Şöyle. Kaktüs sükülentler için arkadaşlar şuna bak. Şurası kırk beş T L. Şöyle askılı var. Bu dört yüz T L. Gelen şey var mı? Aa, şundan gelmiş. Bir bitmişti. Ben bunu alayım. Bir arkadaşım istemişti bunu. Ben bunu alayım. Depodan çıkartmışlar galiba. Bundan isteyen vardı. Oy. Bunu alacağım. Unutmayın. Şöyle aralıktan çekim yaptım arkadaşlar. Şöyle. Ee, burası şöyle Dracaena. Şöyle göstereyim. Ee, aşk merdiveni burada. Ee, yuka çiçekleri burada. Ee, şöyle bunların fiyatları. Şurada da kavuçuk var arkadaşlar. Şöyle kavuçuklar var. Ee, fiyatı altı yüz T L olmuş. Şöyle. Burada yuka çiçekleri. Burası barış çiçeği. Difenbahiyalar. Büyük barış çiçekleri. Ee, şöyle burada e, deve tabanları. Şöyle büyük olanları.
Burada Benjamin ve burada şifleryalar ee, iki yüz elli üç T L şifleryalar. Ee, orası Difenbahyalar. Şöyle yüz elli T L, yüz kırk dört. Ee, bu da Difenbahya. Şöyle iki yüz elli üç T L bu. Ee, burası üç yüz altmış T L. Hmm, iki yüz on yedi T L burası. Şöyle. Bu yuka. Bu da Difenbahyanın biraz boyutu büyük olanı. E, şurada kavucuklar iki yüz iki T L. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şu çok güzel. Beyazlı olan arkadaşlar, yeşil ve beyaz olanı. Ee, burada pembeli. Şöyle bu değişik. Bu da değişik. Bu siyah olanı. Evet. Şimdi telgrafları göstereyim. Şöyle telgraflar biraz kötü olmuş. Mus, Parlak Mustafa. Ee, bunların sükülentler, aşk merdiveni. Hmm, burada da telgraf. Şöyle telgraflar. Ee, burada kemen kavuçuk. Öyle. Ee, üç yüz yetmiş beş T L. Burada şifleryalar. Ee, burada yüke çiçekleri. Şöyle. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.